on dört aylık bebeğimizle taşınıyoruz part bir. Eşim evin ölçülerini alırken ben de size neden taşındığımızdan bahsetmek istiyorum. Geçen yıl Gebze'den Eskişehir'e taşındığımızda çok fazla seçeneğimiz yoktu. Eşimin işine yakın, içimize sinen ilk uygun evi tuttuk. Ama bu yıl kira zamanı geldiğinde yapılan zam bize fazla geldi. Nil için birikim yapmak istiyoruz. Bu yüzden kira bizim için önemli bir kalem. Üstelik aynı sitede daha uygun fiyatlı daireler olduğunu görünce ödemeye gerek yok dedik ve hemen harekete geçtik. Bir gün içinde bu evi bulduk. Yeni yapılan bir sitede sıfır bir daire. O yeni ev kokusunun zamanla bizim kokumuzla karışacağını bilmek o kadar güzel bir histi ki açıkçası. Hemen böyle içimiz ısınıverdi. Ev sahibimizin de yaklaşımı bizi çok rahatlattı. Kendi eviniz gibi görün, nasıl isterseniz öyle yapın dedi. Bu da içimize sinen büyük bir etken oldu. İlk iş olarak boyayı seçtik. Tek katta kapanabilecek açık bir ton tercih ettik. Çünkü inşaat boyası gerçekten ele hemen toz toz geliyordu. Onu hemen bu aşamayla yok etmek <laughs> istiyoruz. Sonra hemen bir badanacıyla anlaştık. Tavanlardan başlandı. Sonra yavaş yavaş tüm ev boyamaya başlandı. O kadar içimize sinmeye başladı ki heyecanımı sizinle paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Part ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın.